Bir CRM kavramı olarak bilinen lead, ticaret dünyasında sıklıkla kullanılan bir ifadedir. Türkçe karşılığı müşteri adayı şeklindedir. Yani henüz müşteri kimliği oluşmamış ama potansiyel müşteri olabilecek kişileri temsilen kullanılmaktadır. Müşteri adayları satış işleminin başlangıç aşamasında ortaya çıkarlar. Şirketler ise bu adayların üzerine eğilerek olgunlaşmasını sağlayacak etkinlikler yaparlar. Burada amaç müşteri adayını gerçek müşteri konumuna taşımaktır. Lead yönetimi satış ve pazarlama arasında bir köprü oluşturur. Potansiyel müşterilerin niteliklerini belirleyici ve besleyici çalışmalar yapılır. Onlarla etkileşim içeriğine girilir. Kaliteli olduğu tespit edilen leadler için pazarlama kısmından satış kısmına geçiş sağlanmaya çalışılır. Kısaca lead yönetimi müşteri edinme sürecidir. Potansiyel müşterilerinizi tanımak, kendi ideal müşteri potansiyelinizle kıyas yapabilmenizi sağlar. Müşteri adayının müşteriye dönüşebilme oranını tahmin etmenize yarar. Lead skorlama yapın. Müşteri adaylarının ürünlerinize olan ilgi seviyesini belirlemek için kullanabilirsiniz. Bu bilgi için demografik bilgi ve davranışsal aktivitelerden yararlanılmaktadır. İşiniz ve lead yönetim sürecinde nelerin işe yarayıp yaramadığını tespit etmek için değerlendirmeler yapmalısınız. Lead'leri değerlendirerek onları gerçek müşteriye dönüştüren etkinliklerden hangisinin daha etkili olduğunu saptayabilir, müşteri odaklı bir yönetim sürecine sahip olabilirsiniz. Satın alınan teknoloji ve araçlar pazarlama ve lead yönetimi için katkı sağlar ama tek başlarına yeterli değildir. Lead yönetimi için sürecin her bir adımını takip edecek, belgelendirecek ve anlamlandıracak bir bilirkişi en gerekli unsurdur. Bununla siz de ilgilenebilir ya da gerekli uzmanlarla çalışabilirsiniz. Bu süreci yönetecek kişi öncelikle e-ticaret ve dijital pazarlama konusunda eğitimli olmalıdır.